Selamünaleyküm. Sevdiğim ve evlenecek olduğum kişi bana karşı sürekli laf aralarında hakaret ediyor. Özür, özür dileyerek mal, geri zekalı tarzında sözler söylüyor. Böyle davranan kişinin psikolojisi ne olabilir? Hadsiz ve terbiyesiz. Ahlaksız. İster kadın erkeğe söylesin, erkek isterse erkek kadına söylesin. Yani bu böyle o kadar e, hadsiz, edepsiz, terbiyesiz sözler kullanıyorlar ki kadınlar da erkekler de birbirlerine, eşler de. İşte malsın, gerizekalısın, saçmalama, ondan sonra ne bileyim işte böyle hayvani şeyler, ayı gibisin, domuz gibisin, su aygırı gibisin. Böyle böyle bir sözler kullanıyorlar ki bu böyle insanların arasında bu tip hakaretvari, karşıdakini incitici sözler böyle moda haline geldi. Yani bunları nereden öğreniyorlarsa böyle bir naiflik, naziklik, narinlik e, insanların içerisinde hızla kaldırılıyor. Yani insanlar böyle e, çok özür dilerim ama sokak ağzıyla konuşuyorlar. Önceden bu sokak ağzıydı. Şimdi bu artık böyle sosyal medya ağzı diyeyim buna. O kadar bayağı, o kadar böyle çukur, o kadar çirkef, o kadar böyle ağza alınmayacak şekilde konuşuyorlar. Bunları tarif etmek mümkün değil. Ve insanlar bunları da normal görüyorlar. Ya ne var bunda diyorlar. Yani karşıdaki kimseye hakaret etmeyi normal gören bir toplum oluştu.